Abdullah Safi'den mektup var. En hüzünlü yanımız.
Bir kere daha cihanşümul medeniyet inşa edecek millet olamayacağımızı düşünmek bana çok büyük hüzün veriyor. Medeniyetler inşa etme azmimiz kırıldı. Bu azmi kıranların, bu azmin kırılmasına sebep olanların eli kırılsın demek de fayda etmiyor artık. Devletsiz olmak zaten mümkün değil. Milletsiz olmaksa beni korkutuyor. Tarihin hiçbir döneminde devletsiz kalmamış bir milletten bahsediyoruz. Tarihte Türk devletlerinden biri yıkılmaya yüz tutarken eş zamanlı bir başka devlet kuruluyordu zaten. Tüm Türk devletleri birbirinin devamıdır. Devletin ebed müddet olmasında sorun görmüyorum. Ancak Türk milletinin millet olma misyonunun tezahürü adına büyük kaygılarım var. Kime halk, kime millet denir? Bu ayrımı yapmak durumundayız. Tabir yerindeyse bu iki kavram bağlamında at izi, it izine karıştı. Bilinen tarih boyunca cihanşümul mefkure üretebilmiş topluluklara millet, üretememiş topluluklara halk denir. Kesintisiz devlet olmuş topluluklara millet, arada bir devlet olmuş, ara ara devlet olma vasfını kaybetmiş topluluklara halk denir. Bu tanım, nüfusun büyüklüğünden ya da sahip olduğu teknolojinin üstünlüğünden bağımsızdır. Türk milleti halk değildir. Halkları sayarken Türk halkı gibi türev bir kelime kullanamayız. Halkları bir bayrak altında toplayan, her bir halka huzur veren, aynı havayı teneffüs ettiği tüm insanlara benim devletim aidiyetini kazandıran milletin adıdır Türk milleti. Dünyada da Türk milleti kadar millet olma bilinci yüksek olmayı hak eden ikinci bir topluluk yoktur. Abdullah Safi bu konuda araştırma niteliğinde mektuplar yazmıştı hatırlarsanız. Millet olma gücü nereye dayanırdı? Türk milletini millet yapan güç aileden gelirdi. Aile kavramına sımsıkı bağlanılır, kem gözlerin toplumun en küçük kurumsal yapısına zarar vermesine müsaade edilmezdi. Cihanşümul davası olan aile kavramını kaybettik, millet kavramı kayboldu. Acımız neden büyük? Biz vaktiyle büyük bir millettik, savrulduk. Hali hazırda devlet kısmımızla ayakta olsak da millet kısmımızla çöktük. Mehmet Akif Ersoy, bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz derken az bile söylüyordu. Mazlumun umudu, zalimin korkulu rüyası olan bir millettik. Gittiği her coğrafyaya adalet götüren, uğrunda ölen varsa ancak oraya vatan denir deyip dünya ötesine dünyadan selam gönderen bir millettik. Yaşayanlarından, ölenlerinden daha çok ölmeyeni olan bir millet. Ayet, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Herkes ölür. Tağutlar, tuğyanlar ölür. Ancak şehitler ölmez.
Ne kadar araştırırsanız araştırın, şehidi bu kadar çok olan ikinci bir millet bulamazsınız. Miras yedi bir topluluk olduk. Binlerce yıldır biriken mirasına kör, sağır ve dilsiz bir topluluğuz biz. İnsanlığa vefa kavramını öğreten bir millet, geçmişine, değerlerine, tarihsel misyonuna vefasız oldu. Millet olunmadan devlet olunmaz başlığıyla birkaç mektup kaleme almıştık. Orada geçen metni tekrarlamak istemiyorum. Ancak bu mektuba temel teşkil etmesi hasebiyle okunmasını çok arzu ederim. Millet olanın sembolleri olur. Sembol aslını yaşatır. Aslı da sembolü. İnsanlık sembolünü şu cümlelerle ifade edebilen ikinci bir millete tanıklık etmiş midir? Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Arif Nihat Asya. Bu sevdalı şiir son iki yüz yılı anlatmıyor. Zira son iki yüz yılda cihanşümul Türk milleti kavramı çok yara aldı. Savruk yılları anlatan şiir bulamazsınız. Kaybolmuş yılları anlatan destan bulamazsınız. İhaneti anlatan övgü de bulamazsınız. Önde yürüyenimizi de, arkada sel olup takip edenleri de bu millet yetiştirmişti. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan, diyen Arif Nihat Asya da son iki yüz yıldan bahsetmiyor. Savruk yılların, miras yiyen yılların sevdalısı olmaz. Bahsedeni hiç olmaz. Tarihi arkasından yürüten bir millettik. Tarih sahnesinden çekilirse tarihin çökeceği bir millet. Türk milleti kendini fetih ortamında gösterir. Fetih yapma ortamı yok ki millet olma bilinci devam ediyor olsun diyebilir miyiz? Fiziksel fetih dönemi bitti diyebiliriz. Peki ya gönüllerin fethi? Biz pergelin sivri ucunu millet olma bilincini hazmetmiş bu coğrafyaya yerleştiriyor, diğer ucunu ise mazlum halkların yaşadığı yeryüzünün tamamında dolaştırabiliyorduk. Türk milleti, cihanşümul medeniyet inşa etme kapasitesine ulaşamazsa, tarihi misyonuna ihanet etmiş olur.
Küllerimizden doğabilir miyiz? Aileler düzelmeden, küllerimizden doğup milliyetin ne olduğunu öğretecek bir milleti inşa edemeyiz. Nerede dağıldıysak, nerede dağıttıysak orada toplanmalıyız. Bu konuda derinleşmek istiyorum nasipse.
Bir dua. Dün Bosna, Moro, Keşmir öksüz ve yetim kalmıştı. Bir şey yapamamıştık. Bugün Gazze, Myanmar, Keşmir, Doğu Türkistan ve tüm dünya mazlumları öksüz ve yetim, yine bir şey yapamıyoruz. Allah'ım, lütfen ülkende millet olma bilincini hakim kıl. Tarihi misyonumuzu icra etmek için bize akıl ver, basiret ver, vefa duygumuzu güçlendir, özümüze döndür bizi. Allah'ım, lütfen Global Sumud Filosu'nun bu yürüyüşünü aziz eyle. Filistin haklarına nehirden denize bir büyük devlet kurmayı nasip eyle. Abdullah Safi.